Köyde yaşayanlar sokak hayvanları için bir araya geldi. Kullanmadıkları eşyaları sokak hayvanlarına kulübe yaparak değerlendirdiler.
O heyecanlandı bu kadar kişi.
Onlara dışarıda soğukta kalabilecekleri bir yuva vermek istiyoruz. O kadar yani.
Bir mahallenin sıcak e, olup olmadığını sokak hayvanlarından anlayabilirsiniz. Bir sokak hayvanı mahalle sakininden kaçıyorsa bilin ki o mahallede samimiyet yoktur.
Bakırköy Zuhurat Baba Mahallesi'nde oturanlar sokak hayvanları için bir araya geldi. Yıllardır kullanılmayan bir battaniye, çöpe atılacak olan bir gardırobun parçaları, izolasyon malzemeleri. Tüm bunlar sokak hayvanlarına yuva oldu.
Mahallemizde çöpe atılan tahta benzeri eşyaları gönüllüler tarafından toplanıp muhtarlığımızda hayvanseverlerce kedi ve köpeklerimize yuva yapmaktayız. Hiçbir şey çöp yapmıyoruz mahallemizde.
Elimizde artan malzemelerimizi getirdik. Şimdi hepsini birleştiriyoruz. Kesme aletlerimiz var, makinalarımız var. Elimizden geldiğince yani ne çıkarsa artık.
Uzman psikolog Pelin Özaydın, dayanışma ağını genişletti ve kliniğine gelenleri de mahallesindeki bu etkinliğe davet etti.
Benim sitenin arkasında yaşlı ve hasta köpekler var ve ben besleyebildiğim kadar köpek her gün sabah akşam besliyorum. Arabamda on beş kiloluk her zaman bir mama bulunduruyorum. Bu soğuk karlı havalarda falan e, baktım onlar böyle çok ciddi şekilde birbirlerine sarılmışlardı ve bir tanesi hastaydı. Ben işte arabamda bir örtü vardı, onun üstüne örttüm. Hastalarımdan ve danışanlarımdan grubu oluşturdum ve onlara bu projemi söyledim. Hani hep beraber bunu yapabilir miyiz diye. Bu pazar gününü belirledik. İşte hep beraber herkes kendine uygun maddi durumun el verdiği şekilde malzemeler aldı.
Burada yaşayanlar aynı zamanda sokak hayvanlarını her gün besliyorlar.
Köpeklere gidiyorum bazen, hastanenin bahçesinde köpekler var. Onlara gidiyorum. Becerebildiğim kadar besliyorum. Özellikle kedi maması aldığım gibi tavuk parçalıyorum. Onu kaynatıyorum, onlara veriyorum.
Dünyanın yaşayan